Sayfa 119, Mantıkçı Pozitivizm ve Metafizik Bilgi Sorunu. Şimdi 20. yüzyılın başlarında Viyana'da Schlick, Carnap, Whitehead, Reichenbach gibi filozoflar ortaya çıkmış ve bu filozoflar mantıkçı pozitivizm akımını oluşturmuşlar. Mantıkçı pozitivizmin bir diğer adı analitik felsefe. Analitik felsefe ya da bunlara neopozitivistler de deniyor. Neden olduğunu birazdan göreceğiz bunların. Şimdi bunların en temel görüşü neden neopozitivistler, ondan başlayalım. Çünkü Auguste Comte'un kurmuş olduğu, daha önce Auguste Comte'un kurmuş olduğu pozitivizmin yeniden canlanması 1920'li yıllarda, 1920'li 1930'lu yıllarda yeniden canlanması. Peki ne diyorlar mantıkçı pozitivistler? Mantıkçı pozitivistler diyorlar ki bilim, aynı Auguste Comte'un dediği gibi, Auguste Comte'un 3. döneminde ne ile uğraşıyordu bilim? Olgularla. Bilim sadece olgularla uğraşsın. Olgularla uğraşsın. Bunlara göre iki tür önerme var. Birincisi anlamlı önermeler, diğeri de anlamsız önermeler. Anlamsız önermeler. Anlamlı önermeleri anlamsız önermelerden ayıran en temel şey bunlar doğrulanabilir ya da yanlışlanabilir oldu. Yanlışlanabilir önermelerdir. Ama anlamsız önermeler ne doğrulanabilir ne yanlışlanabilir önermelerdir. Mesela su 100 santigrat derecede kaynar anlamlı bir önermedir. Demir gazdır da anlamlı bir önermedir. Neden? Çünkü doğrulama yaptığımızda, yani bunu test ettiğimizde demirin gaz olmadığını, katı olduğunu ne yaparız? Gösteririz ve bu önerme yanlıştır deriz. Bunu test ettiğimizde bu önerme doğrudur deriz. Ama anlamsız önermeler böyle değildir. Anlamsız önermeler doğrulanabilir ya da kanıtlanabilir ya da yanlışlanabilir önermeler değildir. Mesela ruh ölümsüzdür önermesi. Ruh ölümsüzdür önermesi ne doğrulanabilir ne yanlışlanabilir önermelerdir. Dolayısıyla mantıkçı pozitivistler diyorlar ki metafizik önermeler doğrulanabilir ve yanlışlanabilir önermeler değildir. Dolayısıyla burayla bilim uğraşmasın. Bilim nereyle uğraşsın? Bilim bununla uğraşsın. Bilim bununla uğraşsın. Peki burayla kim uğraşsın? Burayla kimse uğraşmasın. Burasını kendi haline bıraksınlar. Peki felsefe ne yapsın? Felsefe eskiden metafizikle ilgileniyordu. Tanrı, ruh gibi kavramlarla evrenin sonlu olup olmadığı meseleleriyle ilgileniyordu. Felsefe bunlarla artık uğraşmasın. Felsefe ne yapsın? Bilime yardımcı olsun. Ne konuda yardımcı olsun? Önermelerin denetlemesi konusunda yardımcı olsun. Bu akımın, yani mantıkçı pozitivist akımın bir diğer adı felsefe, bilim felsefesindeki karşılığı ürün olarak felsefe.
Ürün olarak felsefe yaklaşımı. Neden? Çünkü bunlar diyorlar ki bilim denilen şey ortaya konulmuş ürünlerdir. Şimdi felsefeciler ne yapacak? Bu ürünleri alacak, dilsel bakımdan analiz edecek. Yani hangi önermelerin anlamlı, hangi önermelerin anlamsız olduğunu analiz edecek. Yani felsefeye düşen artık kendisine has bir alanda, bir metafizik alanda uğraşmak, evrensel hakikatleri bulmaya çalışmak değil, bilime yöntem bakımından yardımcı olmaktır. Bunun için de ne yapacak felsefe? Sembolik mantığı kullanacak. Yani P, Q, R, S gibi önerme sembolleri, V veya ise, ancak ve ancak gibi önerme eklemleriyle oluşturulmuş olan yeni bir dille ne yapacak? Bilimsel metinlerin analizini yapacak. Yani bilime yardımcı olmaya çalışacak felsefe.